Arkadaşlar merhaba. Bugün efsane bir F2L Rubik Küp çözüm videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda F2L bilmeden, F2L kullanmadan F2L nasıl yapılır onu göstereceğim. Efsane bir video olacak ve daha F2L'e başlamayan ya da F2L'i tam kavrayamamış insanlar için mükemmel bir video olacak. Çünkü bu videoda F2L'i dediğim gibi bilmeden F2L'e benzer ve F2L gibi ve kısa sürede çözmeyi öğrenebileceksiniz. Hemen şimdiden bu ve benzeri küpleri satın almak istiyorsanız Liketek'ten alabilirsiniz. Ve Kilic05 kodunu kullanarak %5 indirim kazanabilirsiniz. Bunu hızlı bir şekilde aktarmak istedim. Ayrıyeten Moyu ve benzeri product'lar da almak istiyorsanız Moyu Store'dan da 29.99 üzeri alışverişlerde %10 indirim kazanabilirsiniz. Hemen hızlıca geçeceğim. Şimdi F2L bilmeden F2L yapmayı bu videoda açıklamaya çalışacağım. İleriki zamanlarda belki F2L tam olarak, F2L'in tam olarak orijinal versiyonunda yapabilirim. Şimdi şöyle gösterelim. Şimdi normal metotta nasıl yapıyoruz? F2L bu arada first two layer demek. Yani biz ilk iki katmanı yapacağız. Basit metotta nasıl yapılıyor? Basit metotta ilk önce artıyı yapıyorsunuz. Sonra köşeleri birer birer takıyorsunuz. Bu köşeyi taktık. Bu köşeyi takıyorsunuz. Sonra bu köşeyi takıyorsunuz. Şu köşeyi takıyorsunuz. Sonra da işte first two layers, yani işte ilk iki katmanı F2L denilen şey, F2L kullanmadan, aslında F2L ilk iki katman demek ama yani de F2L kullanmadan normal oturtuyorsunuz. Yani basit metotta yapılan şey bu. Ama bizim yapacağımız çok daha farklı bir şey. Benzer bir şey. Bakın yanlış söyledim. Benzer bir şey ama çok yapılan bir şey değil. Mesela şimdi artımızı yaptık ve hemen hızlı bir şekilde yapmamız gereken beyaz ya artımız. Beyaz parçaya bakmak. Beyaz parçaya odaklanmak. Gördüğünüz ilk beyaz parçayı yerine direkt anında oturtmak. Mesela direkt şu parçayı gördüm diyelim. Hemen oturtuyorum. Sonra bak bunu gördüm. Bakın beyaz parça, bunu gördüm. Bunu oturtuyorum. Sonra oturttuktan sonra yapmam gereken, bunu oturttum ya. Mesela kırmızı yeşil ya. Ben daha demin mesela kırmızı yeşili gördüm ve hemen onu oturtuyorum ve aynı zamanda kırmızı yeşil parça nerede var diye bakıyorum. Gördüm değil mi? Şurada yani. Kırmızı yeşil parça. Şöyle göstereyim. Şimdi kırmızı yeşil parçayı oturttum. Bakıyorum direkt nerede beyaz var. Bunu hemen oturttum. Sonra kırmızı yeşil nerede diye hemen böyle göz ucuyla bakıyorum ve burada gördüm. Ve bunu direkt hızlı bir şekilde basit metottaki gibi yapıyoruz. Yani basit metodun algoritması neydi? Bu parçayı buraya getirmek için sağa çevirip sola kaldırıp yapıyordunuz değil mi? Bu basit metodun, yani çömez metodunun klasik bir algoritması. Burada ise yapmamız gereken aynı şeyi yapacağız. Yani bildiğiniz bir şey, bilmediğiniz bir şey yapmıyorsunuz. Dediğimiz gibi burayı oturttuk. Sonra göz ucuyla hemen bakıyorum küpe ve görüyorum kırmızı yeşili. Ve onu direkt oturtuyorum. Basit metottaki algoritmayla. Şimdi mesela hemen bunu gördüm. Bunu oturtuyorum. Bakın yeşil, turuncu. O sırada yeşil turuncuyu gördüm. Bakın şuradaymış. Bunu da direkt basit metodda oturtuyorum. Sonra direkt bunu gördüm. Yani beyaz, mavi, kırmızı hemen oturtuyorum. Sonra hemen hızlı bir şekilde basit metotla onu oturtuyorum. Yani çözüm biçimi bakımından şeye göre gözükse de F2L gibi gözükse de ama biz F2L'i kullanmadan F2L yapıyoruz yani. Yani F2L metodunu kullanmadan F2L yapıyoruz. Yani illa bir şey bilmenize gerek yok. Bir daha hemen hızlı bir şekilde gösterelim nasıl çözülüyor. Şimdi hemen hızlı bir şekilde artımızı yapıyoruz mesela. Artımızı yaptıktan sonra bakın hemen gördüm. Bu arada sarıyı yaptım. Artıyı sarıdan yaptım. Hemen bu parçayı görüp hemen oturttum. Sonra burayı mavi ve turuncu ya, mavi ve turuncuyu da gördüm şurada. Onu da direkt basit metotta hemen oturtuyorum. Çömez metoduyla. Sonra bakıyorum sarı hemen nerede? Hemen burada gördüm. Bunu mesela oturttum ve direkt burada ya parça. Hemen hızlı bir şekilde oturttum. Aynı şey mesela parçamız burada. Çıkarıyorum, hemen oturtuyorum. Sonra göz ucuyla baktım, göremedim. Gördüm ama yani tam istediğim kıvamda değil. Mesela o yüzden mesela bu sarıdan yöneliyorum. Bu sarıyı çıkartıyorum. Gördüm. Şu an hemen bunu oturtuyorum. Sonra bu sarıyı oturtuyorum. Sonra bu yeşil ve kırmızı parçayı böyle hızlı bir şekilde koyuyorum. Yani biz bu metotla aslında çok daha çömez metottan hızlı olarak çok daha hızlı bir şekilde first two layers, yani F2L'i ilk iki katmanı yapmış oluyorsunuz. Bu çömez metodundan sonra yapmanız gereken ilk kurallardan, bence ilk önemli olan şeylerden biri ve hiçbir kimsede bunu görmedim ben. Yani bir nevi F2L'i kullanıyorsunuz fakat bazı şeylerden arındırılmış halde. Hemen hızlı bir şekilde yapalım. Şimdi mesela çömez metoduyla nasıl yapıldığını göstereceğim. Çömez metoduyla yapalım ve sonra da benim kastettiğim şekilde yapacağız ve aralarındaki farkı göreceğiz. Çömez metoduyla yapıyorum. Ha, pardon ya, çömez metoduyla olmadı. Hemen şunu oturtalım. Evet. Şimdi süreye bakabiliriz. 6. dakikada başlayacağım çömez metodu yapmaya. Bu arada şunları çıkartalım. Evet, başladım.
Evet, 6.15, yani yaklaşık 15 saniyede oldu. Tabii ki de bu şansa da bağlı da ben yine de şimdi bir daha benim kastettiğim şeyle yapacağım şimdi hızlı bir şekilde. Artımızı zaten hemen oluşturmamız lazımdı. Evet, şimdi mesela 6'ya 40 geçe başlayayım. 6 dakika 40 saniye. Evet, başladık. 6.49, yani 9 saniyede arada yaklaşık, tabii ki de bu çözümden çözüme göre değişir ama bariz bir fark görüyorsunuz. Yani bariz bir kendiniz de hissedersiniz belki çözümlerinizde. Yani birkaç saniye, belki de 5-6-10 saniye arttırabilir. Yani bu belki F2L'in orijinal versiyonunu daha iyi yapsanız tabii o da bundan da daha iyi arttırır ama bu arasındaki kademe gibi. Hemen anlamayanlar için bir daha göstereceğim. Çünkü anlaşılmayacak bir şey değil aslında. Yani basit bir şey. Hele ki F2L'le kıyaslayınca çok daha basit bir şey. Ama bu arada F2L videosunda daha da orijinal F2L videosu gelmesini istiyorsanız, yok ben bunu anlamadım filan filan diyorsanız onu da yorumlara belirtebilirsiniz. Aynı zamanda istediğiniz başka videoları da yorumda belirtebilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde bir daha gösteriyorum. Şimdi dediğim gibi altta beyazı yaptım ve beyaz parçaya bakıyorum. Gördüm. Bunu oturttum. Hemen göz ucuyla baktım ve bu parçayı göremedim, değil mi? O zaman başka bir beyazı oturtuyorum. Bu beyazı oturttum ve gördüm bu parçayı. Bunu buraya koyuyorum. Sonra bu beyazı gördüm. Hemen bunu oturtuyorum. Sonra bu beyazı gördüm. Bunu oturtuyorum. Sonra direkt basit çömez metodu yapıyoruz. Çünkü başka bir parça görmedim yani. Başka bir parça gözümün ucuna gelmedi. Bir daha yapalım. Bu sefer Dayan Tengyun V1 kullanacağım. Hemen hızlı bir şekilde artımızı yapalım. Parçayı gördüm, oturttum. Parçayı gördüm, oturttum. Bu parçanın buraya geleceğini gördüm, oturttum. Parçayı gördüm, oturtuyorum. Parçayı gördüm, oturtuyorum. Parçayı gördüm, oturttum. Parçayı gördüm, oturttum. Sonra parçayı gördüm, oturttum. Yani bu kadar cidden basit yani. Bir şey bilmenize gerek yok. Dediğim gibi farklı bir bakış açısıyla farklı bir şekilde küpü daha da hızlı bir şekilde çözmenize yardımcı olabilecek bir metot aslında bu. Yani siz şimdi bu first two layer'ı çözerken çömez metoduyla öğrendiniz büyük bir ihtimalle eğer bu videoyu izliyorsanız.
Çömez metodu da kullanırken direkt parçayı buraya getirip buraya koyuyorsunuz. Ama benim kastettiğim metotta aynı F2L'deki gibi. F2L'de ise direkt 2'yi yapıyorsunuz, 2'yi yapıyorsunuz, 2'yi yapıyorsunuz, 2'yi yapıyorsunuz. Bizde ise ikisinin karışımı olarak mesela parçayı oturttum. Sonra 2'yi yaptım. Sonra bu buraya oturttum. Sonra buraya oturttum. Sonra bu iki kenara yaptım. Sonra son kenara yaptım gibi. Yani birazcık daha ikisinin arasında bir çözüm metodu oluyor. Tabii ki de beğenmeyi de bilirsiniz. Ama bu kesinlikle sizin hızınızı arttıracağını düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, beğenmediyseniz de yani söyleyebilirsiniz yorumlarda. İşte ben anlamadım, beğenmedim filan diye bir sıkıntı olmaz. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Selametle kalın.